Arkadaşlar selamlar. Biraz hızlı bir şekilde anlatmam gerekiyor çünkü çok detay var. Yeni oyunumuz Tycoon Plan. Bu oyun biraz Ponzi yapılı bir oyun. Şu anda çok böyle Wax'ta bilinen bir oyun değil. Hatta YouTube'da ilk videosunu çeken kişi olabilirim ki muhtemelen öyleyim. Bu sebepten ötürü bana bu projeyi sunan Kenji kardeşime buradan çok teşekkür ediyorum. Onları da sonsuz destekliyorum. Onlar da beni sağ olsun sonsuz destekliyorlar zaten. Şimdi oyunu neden size anlatıyorum? Hani bu kadar erken, bu kadar güvenilir mi güvenilmez mi olan bir oyunu neden size anlatıyorum? Hemen o kısma geleceğim. Arkadaşlar bir çekiliş yapıldı. Bakın burada itemleri satılıyor ve aktif olarak e, bin Wax civarlarına satın alan insanlar var shotgunları ve bu birazcık daha iyi bir item. Aslında çok da fark etmiyor ama bu da iki bin üç yüz Wax'a satılmış. Burada arkadaşlar ben satış yaptım. Yani ben çekilişe katıldım ve bana çıktı. Yaklaşık yüz elli dolar bir kar ettim. Bakın burada. Zaten benim cüzdanım biliyorsunuz. Ee, çekiliş çıktı. Sadece bana değil, yani kendi tanıdıklarına vermiyorlar yani bunu biliyorum. Kendi çevremde işte Kenji'ye vesaireye de çıktığı için evet belki proje kendisine de aradan ayıklıyor olabilir ama gerçekten insanlara da çekiliş dağıtıyor. Bu benim için bu projeye girme sebebi, bu projeye güvenme sebebi oldu. Benim yüz yetmiş dolar yani bunu sattım işte fee'sini düş yüz elli dolar bu projeden karım var. Ben bir yüz dolarlık yatırım yapabilirim. Hani fiyatlar biraz düşer, bir giveaway'den sonra patlatırım, bir shotgun'ı geri alırım, oynamaya başlayabilirim. Peki neden satış yapabiliyorlar? Bu kısma gelirsek arkadaşlar oyun hiçbir şey olmamasına rağmen şu an e, açık bir şekilde girip farmlayabildiğiniz bir yapıda. Dolayısıyla ne oluyor? Gelen yatırımcı, aa hem oyun var hem çıkacak hani üzerine yatırım yapılan adamların kendi paralarıyla cidden e, Alcor'da listeleyip orada hani token'a, çünkü kimse bu token'ı satın almaz durduk yere şu anda. Kendi token'ını kendi satın alıyor, farmlanan token'ı. Bunu yapan bir proje var. Şöyle düşünün. Bir proje rug pull'u niye atar? Para kazanmak için atar. Eğer bir adam, bir proje sahibi oyuna girer girmez cebinden bin dolar, iki bin dolar, beş bin dolar, on bin dolar çıkartıp giriyorsa bu işe, demek ki zaten rug pull atması için bir sebep kalmıyor. Çünkü zararını atmış olacak. Dolayısıyla bu sebepler beni projeye çeken sebepler oldu. Birçok kişiyi de çekti. Marketi hani garip bir şekilde al satı dönen bir market. Azar azar da olsa günlük beş on tane item çekiliyor. Fiyatlar da yüksek yani öyle düşük değil. Burada Wax'la hemen giriş yapıyorum. Hani oyunu size hızlıca göstereceğim. Oyun arkadaşlar bir şirketimiz var. Rakiplerimizin yani bütün oyuncuların da şirketleri var. Kapışıyoruz. Burada membership card diye bir olay var. Membership kartın varsa yüzde olarak daha fazla farm atıyorsun. Bunu white paper'da detaylı göstereceğim. Bunun dışında buralarda artılar, buralarda daha yeni yapılan yerler. Buralar hiçbir şeye tıklanmıyor görüyorsunuz. Lobby Consortium diye bir olay var. Consortium'un Türkçesi konsorsiyum gibi bir şey. Olayı da şu, şirketler birliği gibi bir anlamı varmış. Yani özet geçiyorum, klan arkadaşlar. Ben bir şirket sahibiyim, sen bir şirket sahibisin. Ben konsortiyum kuruyorum, seni davet ediyorum.
Konsortiyum olmuş oluyor falan filan o mevzu. Bunu kurmak için iki bin token vermemiz gerekiyor. Şu gold diyeceğim buna, T P G token'ına T P kısmını geçiyorum. Tycoon Plan zaten. Gold diyeceğim. iki bin gold'a e, konsortiyum kurabiliyoruz. Ne işe yaradığına detaylı geleceğim. Burada mevzu şu: oyun içindeki tokenları Alcor'a listelemiyor. Bütün tokenları tek bir token'a sabitlemişler. Altın, sen buradan sıfır nokta altı ratio'ya, yani bir food vererek sıfır nokta altı gold alabilirsin ya da sıfır nokta altı gold vererek bir food alabilirsin diyor sana basitçe. Buradan istediğin gibi de dönüştürebilir ya da buy atabilirsin falan. Burada bildiğim kadarıyla bir fee olayı yok. Fee olayı sadece withdraw kısmında var. yüzde beşlik çekim fee'si ödüyorsunuz. Bir de yüzde yedilik floating, yani değişebilir bir fee var. Şu anda buraya ben bin yazdığımda sekiz yüz seksen, yani yüzde on ikiye ayarlı. Bunun sebeplerini, detaylarını anlatacağım. Burayı da geçtik. Son olarak da Warehouse'a girdiğimizde arkadaşlar burada craft yapabiliyoruz. Yani kart craftlıyoruz. Kartlarla belli bir saatte bir tıklıyoruz. Tıkladığımızda da bize para veriyor. İşte örnek veriyorum. Sağda detayları yazıyor. Production diyor. iki bin dört yüz otuz iki T P G. Yani bana ben her bu karta tıkladığımda iki bin dört yüz otuz iki tane gold veriyor arkadaşlar. Şuradan kart okumasını anlatayım. Sol üst süper süper rare, yani rarity belirtiyor. İsmi, kartın resmi, sol altta cooldown süresi. Bakın burada da var. Şurada var. Cooldown süresi mevzusu ne? kırk sekiz saatte bir kez tıklayabilirsin kardeşim. Şurada gördüğün altı bin ve otuz bin yazan yazılar senin bunu craftlamak için harcaman gereken materyali belirtiyor. Sağ alttaki yazı da senin her tıklamada elde edeceğin token'ı belirtiyor. Mevzu bu. Bir de repair olayı var. Bildiğim kadarıyla repair olayı da bazılarında üç kere de bazılarında iki kere de gibi değişebiliyor. Geldik bir alta. Ben direkt altın değil de et farmlayıp et satıp et almak istiyorum diyorsan yine aynı mantık. Rare. Zaten sağda da bakın burada detay olarak göstermeyi unutmuşum. Burada altın getirdiğini gösteriyor. Burada da et getirdiğini gösteriyor. Yani burada altmış üç getiriyor da ne getiriyor demiyorsunuz. Burada da o detayı yazılmış. Kart okumasını bilirseniz hangi kartın ne işe yaradığını anlarsınız. Craft materyal, materyalleri bunlar. Bir tek repair'i belli değil. Repair'i altı T P G. Onu da keşke buralara bir yerlere sıkıştırsalarmış. Muhtemelen karışıklık olur diye çok girişmemişler. Rare et getiriyor. sekiz saatte bir basılıyor. altmış üç et getiriyor arkadaşlar. Günde üç kere basıyorsun. iki yüz üç yüz et alıyor. iki yüz et alıyorsun. İşte crafting'i burada falan. Craft parasına baktığında marketten almak daha karlı olduğu için de insanlar şu an oyun çıkmamış olmasına rağmen marketten al sat yapıyorlar. Yani proje kendisi bir şey satmadan, bir paket satmadan, herhangi bir şey yapmadan tak diye piyasaya giriş yapıyor. Tak diye çekilişleri kafamıza fırlatıyor. Çekilişleri cidden insanlara da dağıtıyor ki bana vermesi, arkadaşlarıma çıkması, iki üç kişiye çıkması yani üç yüz dört yüz dolar sırf kafadan dağıttı demek. E bir sürü ekip var orada. Daha da çok yeniyiz. Daha farklı çekilişler de olacak. Hiçbir şey bilemedin şu projeye sırf çekiliş için zaten girersin, kovalarsın. Geldik oyunun ne olduğuna. White paper'ı hızlı geçeceğim. Tycoon planın ne olduğunu anlatıyor. İşte Wax platformunda olacak diyor falan filan. E, tax'ler olacak diyor, fee'ler olacak diyor. Geçiyorum. Oyunun hikayesini de çok e, Detaylı girmiyorum. Wax'ta olacak. Wax'ta nasıl açarsın? Token trading'i nasıl yaparsın diyor. Buradan token'ı da göstereyim size. White paper'ının detayına girdiğimizde token ekonomisi için on billion milyar olması lazım. on milyar tane T P G e, farmlanabilecek. Ondan sonra oyunda T P G bir daha farmlanamayacak. Bunu biliyoruz. E, tool'lara geldiğimizde zaten çok fazla böyle detayı yok. İşte burada benim anlattığım okuma sistemini size gösteriyor. N F T'nin ikonunu gösteriyor burada. Ki detaylar değişmiş olabilir buradaki. Oyun içinde aktif bir şekilde detayları görebilirsiniz. Tüm linkleri açıklamaya bırakacağım bu arada. İşte burada Mystery Box dediğimiz e, olayı gösteriyor. Bunu craftlamak iki bin yüz gold. İstersen bunu craftlıyorsun, satıyorsun. İstersen de bunu kendin açabiliyorsun. Ee, bu random zamanlarda çıkacak, şans eseri çıkacak bir olay. Geçiyorum mining kısmına. Zaten e, mining için işte tool'lardan bahsediyor. E, bu yukarıdaki tool'larımızdan. Bir de exchange rate, yani daha demin gördüğümüz. Senin bir, bir food'un varsa bu sıfır nokta altı gold ediyor gibi. Membership. Şurada oyunun içinde göstermiştik ya membership kart muhabbetini. Bunun ne işe yaradığına gelelim. Individual ya da grup, yani solo ya da grup olarak artırabildiğin increase, bir de crit kartları. Crit kartları sanırım şans eseri geliyor. Tam olarak emin değilim crit mevzusu nasıl oluyor. Fakat şuradaki increase muhabbeti şu. Senin kazandığın gold'u eğer konsortiyum kartın varsa direkt yüzde beş artırıyor. Bunun mevzusu bu. Bu kartta membership kart oluyor. Yani senin bir üyelik kartın var. O yüzden senin kazandığın gold daha artıyor gibi bir mantık yapmışlar. Burada diyor ki iki, iki çeşit membership kart var diyor. Individual membership kart ve consortium membership kart diyor. Bunlar konsortiyum olanlar arkadaşlar. Şu iki tane gördüğünüz bunlar personal kart olanlar. Personal'lar sadece kendinize, konsortiyum direkt sanırım konsortiyum sahibi bunu basıyor ve bütün konsortiyumdaki, yani bütün klanınızdaki insanlar yüzde beş fazla alıyor gibi bir matematik varsa eğer, yine klan kurmanın, yani konsortiyum kurmanın olayının değerini ekstra ekstra büyütüyor ve bunlar Mystery Box'lardan çıkıyor. Ee, asıl hani şunlar değil de asıl bunlar çok tehlikeli olabilecek işler. Özellikle Gold Yield Increase Card dediği muhabbet çok büyük gözüktü gözüme açıkçası. Devam edelim. Burada zaten detaylarını ufak ufak belirtmiş. Son olarak da burada neler var? Level up sistemi olacağından bahsediyor. Konsortiyumu gitgide upgrade'leyebileceğiz. Bu da bizim ne kadar membership kart kullanabileceğimizi belirleyecek. Yani çok iyi bir klanda, parası olan bir adamın klanında olarak hiçbir şey yapmadan bile çok ciddi getirilerinizi artırabiliyorsunuz. Tabii ki neden klanda olacaksınız, neye göre klanda olacaksınız, bu kısma da geleceğim. Burada arkadaşlar asıl mevzu var. Şimdi bu konsortiyum ne? Ne işe yarar? Yenir mi? Arkadaşlar mevzu şu. Konsortiyumlar birbirleriyle savaşıyorlar. Aslında tam teorik olarak savaşmıyorlar da bir ay var diyelim ya da hafta var. Her haftanın sonunda en çok getiriye sahip, yani en çok kart topluluğu vesairesi bilmem nesi E, stake edilmiş N F T'si özetle. Olan klan birinci oluyor. Diğer ikinci klan ve üçüncü klan da aynı şekilde belirleniyor. Ardından birinci klan floating rate diye de dönüşebilir bir rate var demiştim ya, yüzde yedilik. Bu yüzde yedilik kısmın ne kadar olacağını belirliyor. İsterse yüzde sıfır alıyor. Kimse hiçbir şey alamaz diyor. Oyuna aksın diyor. Oyunun kendi kullanıcıları, yani normal oyuncu bin altınla bir çekim yapacak diyelim. dokuz yüz elli altın alıyor. Hiçbir kesim olmuyor. İsterse bunu yüzde yediye çekiyor, yüzde on ikiye dayıyor. bin altını çeken kişi sekiz yüz seksen altın çekiyor. Peki bu dokuz yüz elli ile sekiz yüz seksen arasındaki yetmiş altınlık fark nereye gidiyor? Bu yetmiş altınlık fark arkadaşlar yüzde yetmiş beşi birinci klana, yüzde yirmisi ikinci klana, yüzde beşi üçüncü klana gidiyor. Bu yüzden en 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 kötü ikinci klana girmek ya da ikinci klanın kurucusu bilmem nesi olmak çok önemli. Çok ciddi paralar dönebilir burada. Peki ne olabilir? üç tane dört tane klan farklı ülkeler özellikle, yani atıyorum Çinliler, Türkler, Filipinliler bir araya gelir farklı farklı klanlarda. Birbirlerini geçmek için yatırım yaparlar gibi şeyler olabilir. Ha illa Türkler olmasına ya da Filipinler olmasına gerek yok. Bir ekip, bir YouTuber'ın ekibi klan kurup bu işe girişebilir. Böyle şeyler de olabilir. Ee, duruma göre ben de yapabilir miyim bilmiyorum. Hani o kadar da böyle e, binlerce dolar harcamaya niyetim yok. Ama oyunun gidişatına göre içeride hali hazırda yatırımcı olarak duruyorken e, çevremdeki arkadaşlar, belki YouTube'daki sizler hani öyle bir destek atmak isterseniz bakılabilir diyorum. Geçiyorum. Level up sisteminden bahsettik. Overlord mekanizm diye bir olay varmış. Ha bu bahsettiğim olay işte. üç kişi var. En güçlüleri, en sağlamları. Birisi Overlord oluyor falan ve rate'i belirliyor. Mevzuyu belirliyor bu olay. Rotalarında hani çok detaya girmeye gerek yok. Daha oyuna dair hiçbir şey doğru düzgün çıkmış durumda değil. P V P, P V yok. Ki burada P V P'yi çıkarabilirler. Çünkü P V P aslında tam anlamıyla P V P olmayacak. O yüzden ihtimali var. Mobil platformda teste başlamışlar. Bilgisayarda zaten şu anda açık. Ee, burada hani P C'de biz kullanabiliyoruz. Launch testing falan diyor. Hani bu muhtemelen çok yakında tiklenecek bir detay. Bir de evlilik sistemi falan getirme planları var hani gelecekte. Bunun dışında multi-chain, yani başka atıyorum Binance Smart Chain ya da Ethereum'un ağında falan iki üç ağda aynı anda çalışan bir oyun yapma niyetleri de var. En çok sorulan soruları burada, hani buradan kovalayabilirsiniz. Atıyorum ne demiş? Durability sormuş mesela. Durability hakkında konuşmuştuk. Burada detayı cevapları var. Hani hızlı hızlı konuşuyorum ki çok da uzatmak istemiyorum videoyu. Oyunun da ne olduğunu burada anlatmış. Muhabbet de bu kadar arkadaşlar. Hiçbir şey değilse koşun şu Discord'a yapışın arkadaşlar. Kovalayın. Bakın ben burada her şeye tıkladım. Bütün emotlara tıkladım. Discord'u mute'lamadım. Sadece normal chat kanallarını mute'layıp announcement'ları açık tutuyorum. Çünkü ben içeriden para kazanmışım. Desteklediğim bir proje. Gelen tüm bildirimleri görmek istiyorum anlık olarak. İlla everyone atmalarına gerek yok. Ve biraz da hani bu da bir e, Discord kullanımına bir örnek olsun şuradaki bahsettiğim mute'lama. Bir de arkadaşlar Discord kültüründe desteklediğim projede buradaki tıklara tıklarsın. Hatta şunlara tıklamamışım. Bunlara da şimdiden tıklayayım.
Yani neden? Hani ben buradayım demiş oluyorsun. Özellikle ilk ikisine basarsın yani. Bura elli olunca, yüz olunca, iki yüz olunca diğer gelen insan, yeni gelen insan der ki lan bu projeye destek veren insanlar var. Hani buraya iki yüz kişi tıkladıysa iki bin kişi oynuyordur der. Kendi projeni kendin yüceltmiş olursun. Bu tarz şeylere erinmeyin. Aynı YouTube'da like atmak, yorum atmak gibi hemen aşağı inin, bir like atın, yorum atın, abone olun, bir şeyler yapın. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.